Evet, şu anda yine Türkmen Ozanlar Derneği'ndeyiz. Bugünkü misafirimiz çok değerli, çok benim de çok beğeniyle takip ettiğim Aşık Ormani. Aşık Ormani, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kıymetli.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Duacıyım sağlığınıza. İyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Eh, mekanınız nur ola.
Sağ olasın. Bizim mekanımız, hepimizin mekanı.
Evet. Evet.
Evet, burası kişisel değil.
Eh, elbette ki bu e, toplumun kültürünü e, dünyaya yansıtmak, dünyaya tanıtmak önemli bir e, vazife, önemli bir hizmettir.
Dernek burası. Evet.
Hizmetinizden dolayı kutluyorum sizi. Ömrüm nehir gibi akıp da geçti. Coştum taştım yolu izleyemedim. Talih kuşum bile elimden uçtu. Nerede konduğunu gözleyemedim. Talih kuşum bile elimden uçtu. Nerede konduğunu gözleyemedim. Yalan diyen ağzım yırtmak isterim. Boyumu kilomu tartmak isterim. Suçumdan utanıp örtmek isterim. Kendimi kendimden gizleyemedim. Suçumdan utanıp örtmek isterim. Kendimi kendimden gizleyemedim. Yanlış mı yapıyorum korkumdan sonra? Kırkları tanıdım kırkımdan sonra. İzine rastladım kırkımdan sonra. Ne yazık ki çok Tezleyemedim. İzine rastladım kırkımdan sonra, ne yazık geç oldu tezleyemedim.
Güzel, şapkanız güzel yakışmış. Enteresan böyle. Niye öyle?
Şimdi şapka, e, evet şapka,
Ama sizin hem doğallığınıza, hem sazınıza, hem de sözlerinize yakışmış o daha doğrusu.
eyvallah. Şimdi otuz altı, otuz altı yıl efendim korudum çamı meşeyi.
Evet.
Emekli olunca taktım kafaya sekiz köşeyi.
Evet, güzel.
Evet, evet. Şimdi sekiz köşe, e, burada sekiz köşeyi çok takanlar var. Dilerseniz burada ben sekiz köşenin manasını söyleyeyim.
Bu, buyurun.
Bir, cennetin sekiz kapısı var. E, cennet aslında dünyadır.
Evet, bravo.
Dünyanın da sekiz köşesi var. Doğu, batı, kuzey, güney. Kuzey, doğu, kuzey, batı. Güney, doğu, güney, batı.
Evet.
İşte budur bunun ispatı.
Güzel.
Bir cümleyi sekiz taraftan yorumlayıp şu ortada manalandırırsak en doğru e, yorum odur ama yine de gaybini Allah bilir demek lazım.
Ee, kafama takılan bir şey var. Herkesin sazının püskülü beyaz, kırmızı. Sizinki niye yeşil? Ee,
E yani Aşık Ormani deyince o,
ormanı deyince yeşil geliyor akla diyorsunuz.
tabii ki otuz, otuz altı yıl ormanda orman muhafaza memurluğu yaptım.
Ormanı temsil ediyor, öyle mi? Doğru mu? Ha, ondan anladım.
Benim kanım da yeşil akıyor biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii.
Ben de diyecektim yeşillerden misiniz diye de.
Benim kanım da yeşil akıyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Peki. Buyurun, sizi dinliyoruz bir daha.
Evet.
Demin güzel o hareketli türküleriniz.
Şimdi e, yani e, önderimiz de tabii bu yeşillikten bahsetmiştir.
Evet.
Yeşil görmeyen gözler renk e, zevkinden mahrumdur.
Evet, evet. Evet.
Biz e, önderi de anmış olalım. Bu dünya lideri.
Anladım. Ha.
Evet.
Mustafa Kemal'in evet diyorsunuz Atatürk'ü.
Şans. Evet. Evet.
Peki biraz önce dedik ki Tunceli'den bahsettiydik. Ben üç bölgeye ayrılmış, yani üç etnik köken var orada diye düşünüyordum. Zazalar, Kürtler var demiştiniz değil mi? Kürtler de var.
Şimdi orada ben, bu benim kendi e, şeyim.
Ondan sonra. Yok yok yani ben evet evet.
Şöyle söyleyeyim. Yani e, ha,
Ben öyle tahmin ediyorum. Kürtler, Zazalar ama Zazalar hiçbir zaman e, Kürdüz demediler de onu niye değil?
şimdi ben tarih tarih bilimci değilim. Bir, e,
Değilsiniz de yani sizin gözleminiz nedir Tunceli olarak onun?
benim benim gözlem, ben kendim gözlem olarak e, Bir Türkmen, Akkoyunlu Türkmenleri.
Aslen Türkmenlisiniz siz.
Ben kendim e, Akkoyunlu Türkmenlerinden.
Türkmen güzel.
Seyit Hasan evladı.
Niye bunu soruyorum biliyor musunuz?
Evet.
Tunceli deyince akla zannediyorlar ki hepsi Kürt bunların, Kürtler.
Yok, orası mozaiktir.
Şimdi biz bunu derken bir Kürtlere falan e, e, tepki olsun değil. Onlar bizim kardeşimiz, canımız, ciğerimiz.
Yani tabii ki e, hep gülelim, ne üzülelim ne ağlayalım.
O değil, evet evet. Doğru, evet, evet, doğru, evet. Ve bunu başka başka yorumluyorlar.
Bunu
Herkesi birbirine biraz önce dediğiniz gibi ayrıştırıyorlar.
yani kimse, kimse diyemeyiz sen böyle düşün.
İşte evet evet.
Ama ben böyle düşünüyorum.
Ama benim bildiğim Tunceli halkının hepsi Kürdü, Lazı, Çerkesi güzel. Yani birbirleriyle çok iyi dayanışma yapan, geçinebilen, öyle mi acaba?
Şimdi orada zaten e, ana unsur olarak e, dört etnik kökeni e, ben kendim öyle biliyorum.
Evet. Evet.
Bir, Türkmenler. İki, Türkler. Üç, Kürtler.
Evet.
Dört, efendim e, Ermeniler.
Ermeniler, Ermeniler var diyorsun, evet.
Evet. Bunlar ikrar temelinde Alevi.
Evet. Evet, evet.
Yani ben aslında Alevi de demek istemiyorum. Hak Muhammed Ali yolu demek istiyorum.
Tabii tabii. Evet, evet, güzel.
Kur'an-ı Kerim'de de tarik-i müstakim olarak bildiğimiz yol olarak tarif etmek istiyorum.
Evet, tabii ki. Peki bir de benim size bu soruyu sordum galiba. Aşık Ormani. Nereden icap ediyor Ormani derken?
Aş evet. Şimdi Aşık Ormani, bunu biraz geniş anlatayım çünkü bazı arkadaşlar işte sahipleniyor, ben verdim, ben verdim diyor ama bir bakıyorum yazdığı şiir şiire benzemiyor.
Evet. Anladım.
Ama mahlas veriyor. Ben e, verse elini öperim, baş tacı ederim.
Evet.
Bunu e, ben tabii otuz altı yıl orman muhafaza memuru olarak çalıştım.
Anladım.
E, ilk kullandığım mahlas ortaokul döneminde Kelami'ydi. bin dokuz yüz seksen birde benim bir defterim kayıp gitti. yüz dört şiirle beraber. yüz dört şiir. E, şimdi okuyacağım eser e, İrticalen Gece Rüyada Aşık Mahsuni solumda, sağımda Muharrem Yazıcıoğlu, alt yanımızda insanlar var. Şöyle bir dağın eteğindeyiz. Sol tarafı kafam gibi kel.
Hı hı.
Sağ tarafım gökyüzüne uzayan ağaçlar var. iki yüz metre ötesinde bir e, dere akıyor. Çay mı desem dere mi? O iki yüz metrede tek tek taşları saymak mümkün. Rahmetli Mahsuni şöyle e, dağın yamacındayız. Ben böyle yetmiş beş ya da bir metre civarında gerisindeyim, yukarısındayım.
Evet.
Biraz aşağıda Aşık Mahsuni solumda, sağımda Muharrem Yazıcıoğlu. Dedi ki işte rahmetli bir eser sundu. Buyur Ormani Baba sen söyle dedi Mahsuni Baba. Aldım üç dörtlük söyledim. İmanım şimdi irticalen çalıp söyledim. Hakkınızı gasp etmemek için kısa tuttum. Hoşgörünüze sığınıyorum dedim. Üç defa sırtıma vurdu. İyi olmuş Ormani Baba deyince bir uyandım rüya.
Siz kaç yaşlarında, ha pardon, o arada kaç yaşındasınız mesela?
Ee,
Mahsuni, e,
şimdi Mahsuni daha ölmeden beş altı ay önceydi.
öyle mi? Ha, evet, demek ki yakınmışım.
Evet. Yani e, defterimde tarihini, saatini dahi yazmışım.
Evet, anladım, anladım.
Hemen kalktım, Bismillah dedim. Baktım rüya. Bismillah dedim, koştum suya, elim yüzümü yıkadım, geldim yazdım. Akşama kadar çalıp söyledim. Nota bilgim olmadığı için on beş gün müzik kayboldu. Gitti dolandı Hatay, Urfa'yı on beş gün sonra ziyaret etti benim sofrayı. Bakalım ne dedik?
Biz bir şeyin virgülüne, imlasına, noktasına bakmıyoruz. Özelliğine, güzelliğine, bir de ne demek istediğine bakıyoruz.
Evet. Evet.
Buyurun efendim.
Evet. Mahsuni Baba iyi olmuş dedi. Bakalım dinleyen dostlar ne diyecek?
Hadi. Dur bakalım.
Nüveydim, parçalandım, arşın arşın arşınlandım. Düşünce ana rahmine sevgilerle karşılandım.
Başka iki kelimeyle konuşabileceğiniz, söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Yani ben söyleyecek çok şeyim var ama Türkler, deyişler en güzelini söylüyor. Çünkü evet en güzelini anlatıyor.
O zaten anlatıyor diyorsun. Anlayana diyorsunuz, öyle mi?
E, e tabii şimdi ne sen sensin ne ben benim, sen bensin ben senim.
<laughs> Anlayana diyor. Anladım. Tamam.
Dedik ya işte.
Buyurun efendim, buyurun.
O ruhu e, layıkıyla taşıyanlara aşk ola. Evet, merhaba Ormani Baba dedikten sonra ya Ormani Baba bu mahlas sana ölürdü dedi. Ben de başkanım dedim, bir ülkede beş Nisan'da seksen dört ayrı yerde orman yangını olursa benim ormani olmam farz oldu.
Evet.
Ee, Özgür Ozan dergisinin altıncı sayısında da beni tanıtıyorlar. Dedim ki özüne sadık kalarak şiirlerimin son dörtlüğüne Gül Mehmet yerine Ormani mahlasını yaz dedim. Yani şöyle diyelim, mahlas tespiti bana ait, teşviki sinemaya ait.
E, Sinemi e, dostumuza da saygılar sunuyorum burada. O da kültürümüze e, hizmetler ediyor.
Ya bizim de selamlar, saygılar, evet.
Şu anda da derneğimizin başkanlığını yapıyor.
Evet.
Ben de Anadolu Halk Ozanları Kültür ve Dayanışma Derneği'nin genel sekreteri olarak görev aldım.
Evet. Güzel.
Ee, bir hizmettir. Halka hizmet, hakka hizmet götürüyoruz.
Güzel. Peki biraz önce şeyden bahsettiniz. Cennetten, dünyada dediniz galiba, değil mi? Öyle mi demiştiniz?
Evet, evet.
Niye dünyada?
Şimdi şöyle dünyada,
Ama herkes cennetin öbür tarafta olduğunu söylüyor.
şimdi yani onu iftira ediyorlar.
Anladım.
Şimdi Cenab-ı Allah e, nefesi nerede verdiyse oradır cennet cehennem. Eğer güzel bir dünyada yaşıyorsak işte
Yani benim biraz önce telefonunuzu çekmeyince kıbleye dönün dediğim gibi mi? O.
yani öyle gibi tabii insanın kıblesi insan olarak görülürse, insan insanı severse, yarın yanağından gayrisi ortaktır diye düşünürse, çünkü Rabbimiz diyor ki sizi kavim kavim yarattık ki tanışasınız, bilişesiniz diye.
<laughs> Anladım. Evet. Anladım. Evet.
Vuruşup ölüşme emrini vermedi.
Anladım.
Vuruşup ölüşme nefis yüzünden insanların bulduğu bir yöntemdir. Yanlış bir yöntemdir.
Anladım.
İnsanlar dediğim gibi yarın yanağından gayrisi ortak her şey.
Anlıyorum.
Allah'ın istediği bu. Çünkü yine Kur'an-ı Kerim ayeti size türlü türlü nimetleri ihsan eyledik.
Evet.
Yiyiniz, yediriniz, israf etmeyiniz. Şimdi ben diyeceksin ki hangi ayeti, hangi suresi? Ben bunu söylemem ki tembellik olmasın. Araştırsın herkes bulsun. Ben seksen üçten beri okuyorum
Güzel.
Türkçe mealini. Ee, ama bana göre yardımcımız Yaradan'dır, üstün yaratık insandır. İnsanda gizli Kur'an'dır. Allah adıyla oku.
Aslen nerelisiniz peki? Sizin?
Aslen e, Tunceliyim.
Eyvallah.
Döner durmaz dünya çarkı, kalksın inanç ulus farkı. Umut görme dolar markı, kalksın inanç ulus farkı. Umut görme dolar markı, kalksın inanç ulus farkı. Dörder ana ara yönü, sekizine aç Gözünü zehir etme güzel günü, kalksın inanç ulus farkı. Zehir etme güzel günü, kalksın inanç ulus farkı. Dünyaya tek yönden bakma, fitne tohumu bırakma. Birlik çabanı aksatma, kalksın inanç ulus farkı. Birlik çabanı aksatma, kalksın inanç ulus farkı. Mutlak var ortak yönümüz, mutlu geçsin her günümüz. Ormani birdir dilimiz, kalksın inanç ulus farkı.